İşe mi gitti baban?
He?
Sen tek başına mı kaldın burada?
Evet.
Anahtarın var mı? Evin anahtarı var mı?
Hayır, babadan dedim ya, babada.
Annen nerede?
Dedim de bilmi dedim.
Ha, dedenin evine mi gitti?
He? Allah?
Ne zamandan beri buradasın sen?
Ne yapıyor o?
Sen ne zamandan beri buradasın?
Senin tatlılığını çekiyor.
Ha? Sen ne zamandan beri buradasın? Çok mu oldu?
He?
Çok mu oldu?
He?
Acıktın mı?
He?
Acıktın mı? Kim bıraktı bu yemeği? Yemek mi bıraktılar sana buraya? Işık yok mu içeride? Ha, muz mu bıraktılar sana?
Bak gözüm ışık gelmiyor.
Tamam, tamam şöyle tutuyorum.
Benim de bu çekiyor.
Yakışıklısın ya. Onun için.
Ya senin güzelliğini çekiyoruz can.
Tamam, sen o muzu ye bakayım o zaman. Acıktın değil mi? Bırak bir tanesini, bırak oraya. İçeriye bırak. Heh. Heh, tamam bir tanesini ye bakayım hadi.
Sana bana bugün.
Şimdi seni çıkartacağız. Tamam mı?
Abi şu kamera mı?
Ha, kamera var burada da çalışıyor mu bilmiyorum yani.
Hayır, onu baba almıştı baba.
Evde kimse yok diyor. Sadece Çek, çekme dedi adam ya.
Mi? He çek dedi. Ne zaman kadar çekeceğim?
Tamam yeter, yeter.
Yeter herhalde.
Diyorsun değil mi?
Demirlere tutun düşersin.
Tamam canım. Düşme ama oradan düşme.
Demir tutun tutun.
Düşme, düşme. Ha, tut oradan.
Abi şeyin
Ee, mutlaka. Mutlaka koydum değil.
Şuna bak gidiyor ya.
Kapıyı aç.
Aa, üşüyor mu hala? Ha?
Camda mı kapalı?
Tamam tamam.
Sen üşüdün mü? Öyle üşümüşsün sen ya.
Biz babanın karşısında
Oho.
Ben kendim tutuyorum.
Ha.
Ya benim, benim ne şikayetim burada, benim şikayetim ha, herkesin şikayeti.
Gel tamam o senin senin bitişiğinde yan bina.
Benim hiç, ya benim şikayetim yok.
Kapıyı otomatik açılmıyor mu?
Ben çocuğu alıp yetiştirme yurduna verseler daha iyi.
Açılırlar da. Tamam senin bitişi bitişiğinde. Benim biraderim bitişiğinde oturuyorlar işte.
Ya yazık günah yani şu çocuğa ya. Abi evde orada kendilerimiz üşüyoruz yani, şu çocuk üstünde yok altında yok.
Şöyle.
Yani.
Burası herhalde.
Burası değil mi? Burası. Bu kapı mı? Tamam. Furkan. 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 Furkan.
Furkan gel bakayım. Gel canım benim. Gel. Gel. Kapıdan girdik. Gel. Gel bakayım. Heh. Oo, kurtuldun mu?
Baba, ama ben baba, baba.
Tamam, babanın arkadaşları işte, gel.
Ama ben babamı çok özledim.
Babanı çok mu özledin?
Ee, gelsin.
Tamam.
Babayı, babayı da gelsin.
Bu tarafta ışık yanıyor ama olmuyor orayı.
Tamam.
Şuralara bakalım mı?
Tamam.
Burada birisi var ya. Kim bu?
Bu kim?
Tamam işte ırmak dediğimiz.
Çocuğun annesi mi?
Özürlü olan işte.
Neyse tamam işte. Evet.
Bilen var mı komşusu falan?
Yok. İşte komşuları falan var
Bitirmiyor.
Bir rahatsızlığı var mı bildiğiniz psikiyatrik?
da. Akli dengesinin olmadığını söylüyorlar.
Yok yok, akli dengesi yerinde yok.
Yoksa ben ona çok fazla şimdi yanaşamam yani. İsmini falan bilen var mı?
Irmak, ırmak.
Irmak.
E çocukla nasıl yaşıyor aklı dengesi yoksa?
İşte bir tarafta babaları var.
Ba- babası var, kapatıp gidiyor.
Babaları da kilitleyip kapıyı gidiyor.
Ha.
Kapıyı e, şimdi kapatıyoruz kapıyı. Tamam, başka bir şeyimiz yok. Ka- kapıyı kapıyı çek.
Gel Irmak. Ay çocuk nerede ya?
Arabada. Çocuk da arabada.
Çocukla bir konuşsanız maşallah iyi gibi.
Bir çocuğu da kontrol edelim.
Isındı mı?
Çek.
Baba nerede?
İşte.
Ne zaman gelecek?
Bekleyelim gelsin.
Tamam, çağıralım gelsin o zaman.
Tamam. Arayalım biz, çağıralım gelsin, tamam mı baba?
Hayır, işi bitmedi daha, işi bitmedi.
Ha, bitince o gelir o zaman.
Tamam, işi bitsin gelir. Tamam, çağırırız, tamam mı?
Sen bir tane otur canım. Tamam hadi otur bakalım sen. Oo.
Hangi hastaneye geçiyorsunuz? Taksim?
Taksim eğitime gidiyoruz.
Taksim İlk Yardım. Tamam.
Irmak yat ablacığım. Kemerini takalım. Dur canım. Kaldır kendini.
Oradan e, mümkünse hastane polisine de oradan, e,